Teşekkür ederim. Estağfurullah. Ahlem gayet mutlu ediyor. Bizim sohbetler bitmiyor. <laughs> Çok güzel bir hediye getirdiniz. Teşekkür ediyorum.
Ben hastanedeyken böyle çok okula gitmek istiyordum. Yani çünkü böyle yalnızdım hastanede. Bazı arkadaşlarım vardı yani odada yan yana yattığımız ama onlar da benim gibi aynı olduğu için pek şey yapamıyorduk onlarla. Şimdi hastalığımı yendim, okula gidiyorum, 4. sınıfa geçtim. Yani arkadaşlarımla eğleniyorum. Böyle yani.
En çok ne yapmak hoşuna gidiyor?
Ben kitap okumayı, resim çizmeyi ve müzik aletleriyle böyle müzik çalmayı çok seviyorum. Çünkü yani bunlar benim en sevdiğim şeyler. Bir de oyun oynamak benim çok hoşuma gidiyor.
Büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun?
Ben büyüyünce yazar ve ressam olmak istiyorum.
Orada da herhangi bir lenf nodu görünmüyor. Arka tarafta muayene.
Hastalık sürecimdeyken annemin yeme dediği şeyleri yemiyordum. Şimdi annemin yaptığı şeyleri yiyorum çünkü bazı şeylerin içine böyle zararlı şeyler koyabiliyorlar. O yüzden çok fazla yemiyorum.
Evet tatlım, ön servikale bakıyoruz. Arka servikale bakıyoruz. Çene altımızda submental ve supramandibülerde var mı? Yok, çok güzel. Şurada supraklaviküler.
Benim hastalığıma yakalananlara şunu demek istiyorum. Dikkat etsinler kendilerine. Evet, mutlu olsunlar ve yenebileceğlerine inanıyorum ben.
Tamam. Ahlemciğim, kocaman ağzını açabilir misin tatlım? Harikasın. Evet,
Bir 2-3 ay kendimize gelemedik hatta. Ama onun için de ayakta durmak zorundaydık. Bunu ona yansıtmamalıydık çünkü. Bu hastalıkta mutlu olması gerekiyor, pozitif olması gerekiyor. O dönemde çok destek aldık. Akrabalardan, eşten, dosttan. Sağ olsun yani hastanedeki doktorlarımız da çok böyle yardımcı oldu. Asistanlarımızdan, Pınar hocamız yine söylediğim.
Yani zor bir dönem. İlk başta çok zor. Ağır ilaçlar alıyoruz. İlk 2-3 yıl hastanede yatışlı tedavimiz oldu. Sonra idamede haplarla devam ettik. Şimdi tedavimiz biteli 2 yıl oldu. Güzel rutin kontroller dahilinde gidip geliyoruz. Böyle.
Yani atlattınız çok şükür.
Atlattık inşallah, daha olmaz, gelmez. Allah bütün hastalara da şifa versin.
Misin tatlım kocaman? Evet, tamam. Kanda herhangi bir malin hücre, lösemi hücresi var mı diye mikroskopta inceliyoruz. Şüpheli hücreler gördüğümüzde de kemik iliği aspirasyonu yapıyoruz. Tanıyı o şekilde koyuyoruz. Ahlem'e de biz akut lenfoblastik lösemi tanısı koyduk. Tabii bu tanı konulur konulmaz hemen kemoterapiye başlamak gerekiyor. Takriben 2 yıl kadar süren bir tedavi bu. Ama tabii 2 yılın içerisine enfeksiyonlar girebiliyor. İşte bazen toksik etkiler nedeniyle ki kemoterapatiklerin böyle etkileri olabiliyor. Ara vermemiz gerekiyor. Bunlar da olunca tabii tedavi bazen 3 yıla falan uzayabiliyor. Nitekim bizde de Ahlem'de de 3 yıl gibi oldu değil mi Ahlemciğim? Ama sonrasında çok şükür kürle, remisyonla, kür diyoruz hastalığın tamamen iyileşmesini. Bitirdik. 2 yıldır da hastalıksız bir şekilde takip ediliyor Ahlem. Muayenemizde bir şey yok. Lösemilerde %80 ila 90 artık şifa görüyor çocuklarımız. Nitekim Ahlem'de de gördük bunu. Lösemiden, kanserden korkmayalım, yakalanabiliriz. Evet, böyle bir ihtimal olabilir ama artık mücadelemiz çok gelişti. Çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Hayatımızda kötü bir parantez ama kapanacak ve hayat kaldığı yerden devam edecek. Ahlem gibi mutsuz değil, umutsuz değil, umutlu olalım.
Anne, aslında dün yapacaktım ama çok erken geldim.
Hayırlı olsun. Hocam bana bakarsanız.